Bu 1 kilo 260 gram. İçinde bir kuruş olmayan yok. Onları ayırdım zaten. Dün sayarken. Ha. Şöyle. Pardon. Bu koleksiyon, küçük koleksiyonum 1 Ocak 2020 tarihinde bankamatikten komple 20 tane bir kuruş vermesiyle başladı. Bunu daha sonra dedim ki ileride oğlumun düğününde Sivas'ın öz adetlerinden olan buğday ve leblebi taneleriyle birleştirilerek gelinlerin üzerine atılması şeklinde bir düşünceye sahip oldum ve bugün 31 Ocak günü toplam elime geçen miktar 563 tane, toplamdaki ağırlığı 1260 gram, para olarak değeri 5 lira 63 kuruş ama hurda olarak değeri de 22 lira civarında.
Peki abi nereden topladınız bunları, anlatır mısın?
Bütün bu paraların tamamını kendi bankamatikten aldım. Kendi faturalarımı yatırdığım zaman bankamatiklerin geri iadesi olarak hepsini tek tek verdiler. Başka hiçbir biriktirme falan yok. Hepsi bankamatiklerden alınan bir kuruşlar.
Abi çevrenizdekiniz.
Şu an için yeni yıl bittiğine göre artık öbür sene ne olur onu bilemiyorum bankamatiklerin vermesi. Ancak oğlumun düğününe kadar hepsini biriktirmeyi amaçlıyorum ama 1000 olur herhalde.
Şaşıran oluyor mu peki abi?
Tabii ki şimdi bu kadar bir kuruş hiçbir yerde geçmiyor. Ancak bankamatikler veriyor. Neden biriktirdiğimi soruyorlar.
Tabii ki şaşırıyor insanlar yani. Çünkü maddi değeri yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 62, 63, 65, 67, 69, 71, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88.